苦くて黒いのみを。
Şimdi anneme karakter yapıyorum. İlk başta kız mı yapacaksın?
Kız.
Tamam. Ten rengini seç. Tamam. Seç tane. O mu? Bu. Böyle şey boynunu böyle büyütüp küçültebiliyorsun. Nasıl kalsın? Arkadaşım attı.
İyi böyle.
Tamam. Boyun, boyunu ayarla şuradan.
Tamam.
Böyle ten rengi, böyle yanağına kızarıklık ister misin?
Bu iyi.
Tamam. Saçını seç. Böyle ilerletebiliyorsun bu arada yani. Tek bir sayfa olduğuna bakma. Şöyle ilerletiyorsun. Şuradaki butondan ilerletiyorsun. Kedi köpek de yapabiliyorsun.
Bu.
Tamam. Kel, saçının arkasını seç. Kerkül sonra seçeriz. Yani ilerletebildiğini unutma.
Bu.
Tamam. Böyle saçının arkasına bir şey ister misin? Denli olarak saç modeli yapabiliyorsun. Çok güzel hem de.
Bu.
Tamam. Kerkülün önünü seç. Yani çok güzel gidiyordu ya. Neyse. Güzel. Gene senin yaptığın şey çok güzel. Belki senin yaptığın karakteri güzel bir şekilde düzenleyip şey yapabilirim.
Bu.
Hmm, tamam. Şimdi saç tokasının rengini seç ilk önce.
Sayı var. Kim takımını öne geçirecek? İsmail mi yoksa Batuhan mı? Hazır.
Hangi tonlarda yapmak istiyorsun karakterini onu düşün.
Dokuzuncu sayıyı arıyoruz.
Bu güzel.
Tamam. Şimdi saç rengini seç.
İsmail ve Batuhan ikilisi. Batu atladı, İsmail atladı. Batuhan önde devam ediyor. İsmail hemen rakibin arkasında.
Bu.
Tamam. Böyle şurasında farklı bir renk tonu olmasını ister misin?
Yok.
Tamam o zaman. Göz seç.
Ama benim seçtiğim bu saç rengi değil.
Bu saç rengi anne.
Değil.
Böyleydi seninkisi.
Ha, böyle kalsın.
Böyle mi?
Böyle kalsın.
Tamam. Gözünü seç.
Batu önde.
Çok değişik. Anneciğim.
Bakıyorum Seher'cim.
<laughs> Evet. Ama güzel gidiyorsun şu ana kadar. Çok güzel gidiyorsun.
Bu güzel.
<laughs> Anne tamam se- seç rengini seç. Ayrıca gözünün rengini de değişik de yapabiliyorsun. Bir gözü farklı bir gözü farklı.
Batuhan vurdu düşmedi. Batuhan yine vurdu düşmedi. Batuhan yine vurdu yine düşmedi.
Bu.
Tamam. Yani şöyle gözünün farklı rengini ister misin?
Hayır.
Sen hangisini seçmişsin bunu? Göz bebeği ister misin?
İsterim.
Tamam. Böyle yeşil beyazlık olsun mu gözünde?
Sayın İsmail Balaban'ın
O yana kaydırıyor. Bu böyle mi böyle mi?
sekiz öne geçiyor.
Böyle. Böyle.
Tamam. Gözünün içine bir şey ister misin? Böyle kalpti, yıldızdı, şeydi.
Yok bu.
Tamam. Onun rengini seç istiyorsan.
Yok, o beyaz kalsın.
Beyaz kalsın. Ağzını seç. Sana şaşırmış oldu ya. Ay, çok güzel oldu. Yani sen benden böyle işleri kaptın değil mi? Ben oynarken falan izliyorsun. Değil mi? Aha.
Bu güzel.
Tamam. Kaş seç. Yani böyle var. Bu güzel. Bu şaşı üzülmüş. Şu kızgın. Onlar tek kaş.
Bu güzel.
Tamam. Gözlük falan ister misin?
Hayır.
Yanağına böyle bak. Pardon. Pardon. Yanağına böyle şeyler ekleyebiliyorsun. Seçebiliyorsun. Unutma tek sayfa değil.
Batuhan yine vurdu düşmedi. Batuhan yine vurdu yine düşmedi.
Annem heyecanlanmış bir karakter yapıyor değil mi?
Bilmiyorum da.
Heyecanlanmış benziyor. Konuşan heyecanlanmış tatlı bir kız.
Mücadelesi izledik. İsmail Balaban ve
Bu arada seçmek zorunda değilsin anne.
Ve bakalım bir farklı
Yok, şu yıldız güzel.
Tamam, rengini seç. Beyaz olmasın, gözükmüyor bence.
mi yoksa doğuştan gelecek?
Mor olsun.
Batuhan Doğuş'a karşı hazır.
Tamam. Annem iki bin on sekiz karakter için bir şey yapıyor. Burada yedi sayfalık bir, bir kıyafet var.
Doğuş.
Tamam.
Bunu kaçırdı.
Kolunu seç.
Şimdi
Şimdi Adana Demirspor her geçen gün kay- kan kaybediyor.
Kol. Etek mi pantolon mu?
Yusuf Sarı'nın ayrılmasıyla da e, yani bir koridor
Pantolon.
Tamam.
oluşturamadı. Burada e, ataklara gitti.
Seç bakayım.
Gitti.
Dolduruyor. Biz de yürekten alkışlarımızı onlara gönderiyoruz.
Videoyu kırpmak zorunda kalacağım.
İkinci yarı için iki takım oyuncular oyun alanına geldiler.
Neyse ne.
Herhangi bir değişiklik olacak mı bakalım ikinci yarı başlarken.
Ay, çok tatlı.
Gözüm maçın dördüncü hakeminde elektronik tabelayı eline aldı. Ka gidiyor Brentford.
Kiss my face, kiss my face, until you come back. Bakayım ne yapıyorsun?
Diyor kaset çalıyor.
Bu mu?
Bu.
Evet, burada aldık.
Tamam. Ayakkabıyı seç, en son renk seçelim. Eldiven istiyor musun?
Hayır.
Yakışır mı? Tamam. Ayakkabıyı seç. En son renklerini seç. Ve şapka falan istiyor musun?
Kaleciyi de geçemedi.
Sana güzel bir şey göstereyim. İstiyorsan istiyorsun, istemiyorsan istemiyorsun.
Bölünerek dört olabilirdi. Anderson'un
Maçlara bakacağız.
Tamam, ayakkabı da tamam.
Tamam. İlk başta tişörtünün rengini seç.
Takım gibi oluyor. Evet, yani öyle bir durum yok aslında.
Mor tonlarını da yapmak istiyorsun belli ki.
Diğer büyük aralarda olduğu gibi mesela Darley gibi, Kumor gibi aralar
Benimle olmak istiyor.
Bu.
Tamam. Bak kolunun şurası farklı renk olabiliyor.
Amerikan Savaşı'na katkılarından ötürü serbest bırakıldı.
Senin seçtiğin kolda.
Altı ay benim pastanemde.
Ne var bu? Açsana baba, geri gelsene. Tamam, geçebilirsin.
Bu.
Tamam. Pantolonun rengini seç.
Az sinir
Tamam çabuk ol. Tamam. Tamam okey.
Bu.
Tamam. Ayakkabının rengini seç. Benim renk tonlaması harika.
Bu.
Tamam, şimdi bak saçını şöyle yanına kurdele falan.
Hayır, istemiyorum.
Kuyruk var. Arkasına böyle pelerin falan ekleyebilirsin.
Hayır.
Kanat var. Boynuna böyle şeyler ekleyebilirsin. Seç. Ben de yarın okula hangi saç modeliyle gideceğim bugün.
Bu.
Tamam. Yıldızın rengini
Anlat.
Birileri müşterilerimizin dijital cüzdanlarını kopyalıyor.
seç.
Ne zamandan beri?
Yaklaşık seksen dakikadır.
Neco, ağdan çıkaralım mı sistemleri? Olmaz. O zaman kimse işlem yapamaz.
Bu.
Sen güvenlik duvarını kontrol et.
Tamam. Bitti mi?
Bu adamlar güvenliğimizi nasıl açtı bilmek istiyorum.
İsim ver.
Hemen hallediyorum.
Blockchain üzerinden topluyorlar cüzdan anahtarlarını.
Başkalarına saldırı var mı? Sadece bizim müşterilerin anahtarlarını mı topluyorlar?
Önce isim ver.
Sadece
Düşünüyorum.
Tamam.
Küçük cüzdanları hedefliyorlar. Şu ana kadar on bir bin bitcoin toplamışlar. Neco, bu yüz on üç milyon dolar demek.
bu kadar parayı yakalanmadan bozdurmaları mümkün değil.
Aa, çok güzel oldu. Ve annemin karakteri. on üzerinden karakterine kaç
Bitcoin'leri Monero'ya çevirirlerse mümkün.
Bu bizim
veriyorsun?
Tabii ki de on.
şirketin sorunu.
<laughs> Ya bir dakika dur.
<laughs>
Şu anda bu bir gacha tuber yani şey olarak iki bin on sekiz karakteri olsaydı on üzerinden onda.
Bana hani parola yeni şifreler yeter.
Sen yaptın diye on üzerinden altı, sekiz veriyorum.
Heyecandan kalbim küt küt atıyor valla.
Ama bu normalde o kadar kullanılacak bir karakter değil anneciğim.
E tabii ki de değil. Al.
Bak benim karakterime. Bak çok güzel. Seninki de çok tatlı. Neyse ne. Hadi bye bye.
Bye bye.
Ee, hoppa.